Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Blockman Go'da Bed Wars oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çok hızlı oyun başladı. Vurun vurun vurun. Sarıyız arkadaşlar. Tamam. O neydi? Oyuna baktım bir saldırıyorlar. Bunun arkası gelecek bence. Yani gelmese. Çünkü bence imkansız. Tamam ben hani ben size söylemiştim arkası gelecek diye. Tamam. O gitti. O nasıl geri geldi? Altına şey mi koydu acaba? Allah! Onu nasıl yaptığını söyleyeyim. Altına galiba su. Evet. O kadar yüksek zıplatıyor muyuz ya? Ne? Ben de biri saldırıyor sandım. Bak bak. Oradan geliyorlar. Şu yeri kırayım da gelemesinler. Gitme. Vur. Vurun. Geldi. Vur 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 vur. Öl. Kılıncı ateşli mi acaba? Ben kılıncımı yükselteyim. Bir tane de kazma. Tamam. Bir tane daha mı geliyor? Ne oluyor? Bu oyuna rahat başlayamadık ki. Vur vur. Baksana. Her dakika mavi geliyor. Dakika da geçmiyor bir saniye. Biraz da şöyle yapsam. Ah! Belki kaçtı diye ama. Neden düştü? Oradan vurur muyum? Vurdum. Vurdum. Kafan görseniyor. Dur bir dakika. O slime, hayır. Saldırı var. Çabuk. Hadi. Blok alayım. Görünmez var. Atma onu.
Gidin, uzak durun bizim yerimizden. Hayır. Yatak yok da. Hayır, koş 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 koş. Vur vur vur. Oha, o nasıl zıpladı. Böyle. Ta Everest Dağı'na çıkıyor, geri düşüyor. Oyun çok hızlı başladı. Ne oldu? Birdenbire oyun çoktan başlamıştı. Ben videoyu geç açtım. Açtığım gibi saldırdılar. Çok iyiydi video. Oluyor <laughs> ama da. Ah, alalım bakalım ne çıkıyor. Bak. Merdiveni nerede işletelim? Kullanalım. Daha güzeli yok mu? Tamam, alalım. Hadi koşun. Ben birinci blok alacağım. Yerimiz güvende. Tamam, adam tahtayla bağladı. Biraz çok almalıyım. Oha! Bir dakika. Ben daha oyun yeni başladı. Rahat durun. Rahat bırakın bizi. Neden hep biz? Bizim ne suçumuz var? Vur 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 vur. Yandan gitmesin. Vur. Vurun vurun. Hadi yardıma gelin. Baksanıza. Direkt bizim yere. Saldırın. Bir dakika, neden bu kadar çok? Vur vur vur. Oha. Bütün. Geldi. Gelmiyor. Bir dakika, ben nasıl bunu taraf. Allah. Al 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 al. Blok. Eskiden 50-50 geliyordu ama şimdi 32. Çabuk alayım şunu. Demir olsun bir tane de bu. Tamam. Bu demir saldırıyorlar mı?
Bir bizi salın be abi. Yeter. Herkes önüne. Vurun. Bu ne? Her dakika, her dakika da değil. Her oyuna girdiğimiz saniye oldu. Saldırdılar. Vurun. Ben makas almadım. Okluyum. Ah, bu nasıl zor. Bir dakika. Siz onu patlatalım bir. Uçun. Piu. Oh. Herkes gitti. Ben sizi okluyorum. Oklarım böyle sabaha kadar. Sağ da da. Sağ olun be de. Yeter. Bütün alev toplarımı kullanmak istemiyorum. Bu kim? Spider. Uf. Hadi biri ileri gitmeli. Baksana. Bende makas yok. Git. Melis bir dakika makas alayım. Hadi. Makas. Makas. Bu adam ne yapıyor? Canaz galiba. Makas alayım. Tamam. Bu sefer donanımlı geleceğim. Hadi sıkıyorsa şimdi saldırın. Gittik. Bir dakika bekletmem sizi. Bizim adam gittiyse şimdi yandık. Hayır. Daha ölmek için çok gencim. Hadi burada ne yapıyorlar be? Saldırın, saldırın. Tamam bana lazım değil. Şunu yapayım. Aha şimdi naneyi yedik. Ölsem bile saldıracağım. Görünmez adam var. Nerede? Görünmez adam nereden göreceğiz? Çünkü adı üstüne görünmez. Allah. Tamam. Hayır. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.